Hadi bize meyve ağacı yap. Meyve ağacının yaprakları ne renk olur?
Sarı.
Yaprakları yeşil yapalım.
Evet.
Yaprakları. Ama yaprak yaparken ne yapıyorduk? Böyle büyük ağaç şeklinde yapıyorduk.
Evet.
Çok sevdin.
Ya bir yandan şimdi onlar.
Ellerini yıkıyorlar. Ellerimizdeki pisliklerden kurtulmak için ne kadar yıkamamız gerektiğini söylüyor.
Ben yıkıyorum.
Evet, sen yıkıyorsun. Bak, burası ağacın başı oldu. Kökünü yap şimdi.
En az yarım dakika elini yıka. En az yarım dakika elini yıka.
Kökünü bununla yapalım.
Köpük sabunla elini yıka. Vıcık vıcık durula elini yıka. Kukuli hadi ama elini yıka.
Evet. Bununla kökünü yapalım.
Sokaktan önce elini yıka. Yemeklerden önce elini yıka.
Babacım.
Öksürünce hapşırınca elini yıka. Aksırınca tıksırınca elini yıka. En az yarım dakika
Evet, Mehmethanın kökü biraz kalın oldu.
elini yıka.
Oldu mu anne?
Evet, çok güzel oldu. Bakın, kökü çok kalın oldu biraz. Şimdi meyvelerimizi kırmızı yapalım. Bak, böyle nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıp şöyle üzerine böyle bırakıyorduk. Meyve alıyordu bak. Meyve. Meyve ağacı. <laughs> Evet, al bunu birazcık daha sen yap. Şöyle. Şuraya. Al.
Yukarıya aşağıya gargara gargara. Tilki sen de fırçala, Tilki sen de fırçala, Kukuli sen de fırçala, Milki sen de fırçala.
Evet, yapıştır anneciğim. Onları da yapıştır. Aa, çok güzel meyve ağacı yaptı Mehmethan.
Bunu da yapalım.
Onu ne yapalım?
Yeşil.
Yeşil meyveli mi olsun bu? Mavi yapraklı, yeşil meyveli. Bakın böyle mavi yaprak. Sonra yeşil meyve.
Çok büyük yapayım ağacını da.
Yap. Hadi bakalım. Bu. Bu. Şunları da yapıştırırsan meyve oluyor. Onun kökü de sarı olsun şöyle. Gel bakalım. Şurayı şöyle koyalım.
Ama onun yanına koyalım.
Böyle bak. Evet, meyvelerini yapıştır. Bunlar erik mi oldu? Bunlar erik, bunlar elma. Evet, çok güzel oldu.
Erik ağacı bu.
Hı.
Bu.
Bu erik ağacı, bu elma ağacı.
Bu elma ağacı, bu da erik ağacı.
Evet, çim yapalım mı?
Hı.
Hadi çim yap. Böyle upuzun çim yap bakayım. Bak. Ben de çimin üstüne çiçek hazırlayayım.
Sarıdan mı?
Sarı, kırmızı. Sen çim yap. Büyük böyle çim yap. Tamam mı?
Nereye koyduysan oradadır.
<laughs>
Nereye koyduysan oradadır. Anne çorabım nerede? Nereye
Bakın böyle çiçek yapıyorum.
Anne nerede?
Şöyle.
Nereye koyduysan oradadır.
Çimini yaptın mı?
Yapmadım da.
Hadi yap. Benim çiçeklerim hazır oluyor.
Evin altını üstüne Nereye koyduysan oradadır. Anne, anne. Nereye koyduysan oradadır. E nerede? E nerede? Nereye koyduysan oradadır.
Şimdi bakın böyle bir çiçek yaptım. Böyle bir çiçek.
Düt benim adım, yollar benden sorulur. Benimle aşık atan 5 dakikada yorulur. Şimşek gibi çakarım, rüzgar gibi geçerim. Şoförlükte ustayım, gezmeyi çok severim.
Hadi çimlerini bitir. Mehmethan şarkıya dalıp çimini unutuyor. Değil mi?
Düt benim adım, yollar benden sorulur. Benimle aşık
Hadi Mehmethan. Mehmethan. Çoşuyu elleme. Bak buna da böyle çiçek oldu. Şöyle koyayım. Bu arada Mehmethan'ın çimine bakın. Nasıl yaptı? Ayrı ayrı çim yaptı. <laughs> Yeter mi bu kadar çim?
Yeter değil.
Daha ne kadar yapacaksın? Ağaçların etrafı hep çim olmuş. Hı? Aa, her tarafa yaptın sen. Evet. Limon ağacı yap bir de Mehmethan. Hı? Bir sonrakinde dağ, ev, traktör yapalım. Sadece bunları yapmayalım, tamam mı? Dağ yapmıştık bir seferinde. Bir de traktör yapmıştık biz, değil mi?
Bu kadar yeter bence. Değil mi? Mehmet Han?
Yeter.
Yeter değil mi?
Evet.
Hadi şimdi sarıları sarıların içine beraber topluyoruz. Sarıları buraya, hepsini bir. Bunlar kalsın şimdi devam edeceksen ama kalanların kapağını kapatıyoruz. Sarıyı, bu kırmızı, mavi.
Bu?
Evet. Evet. Oynadıktan sonra hepsini topluyoruz ki oyun hamurumuz kurumasın. Ortalıkta da bırakmıyoruz. Kapağını kapatıyoruz.
Ama bu.
Mavininki bu annem kapağı.
Anne.
Hı.
Ama bu çiçekte bu oyuncak.
Toplamak istiyorsan toplayabilirsin. Tamam, aferin, böyle topla.
Açamıyorum ha.
Hadi bay bay de.
Bye bye.